Mercek Altı programına hoş geldiniz sevgili basketbol severler. Her hafta Fenerbahçe Beko'nun e, kadrosunda bulunan bir oyuncuyu farklı bir şekilde incelemeye çalışıyoruz. Teknik olarak analiz yapmaya çalışıyoruz. E, Okan Bayt'ın e, oyuncuyu, takım içerisindeki performansını, takıma katkısını, takım için önemini ve özellikle de e, Koç Jasikevicius'un onu niye tercih ettiğini, kadroda neden yer aldığını ve e, kadroda e, Koç Jasikevicius'un ona nasıl görev tanımları verdiğini incelemeye çalışıyoruz. Bugün premium, ya doğrusu şöyle söyleyeyim, şey programlardan, ilginç programlardan bir tanesi olacak. Nigel Hayes-Davis bugün konuk. Konuk derken konu aynı zamanda. Ee, onun üzerine konuşacağız Okan Baytın'la birlikte. Okan hoş geldin.
Hoş bulduk Volkan.
Nigel Hayes-Davis de panoda yerini alıyor.
Evet.
Ekranda yerini almış oldu. Şimdi e, ilginç bir bölüm olacak. Nigel Hayes-Davis çünkü nevi şahsına münhasır diye bir eskilerin lafı var. Kendine özgü e, özellikleri olan, kendine ait özellikleri olan, inanılmaz enerjik, son, çoğu zaman pozitif e, ve de baktığınız zaman bir istikrar sembolü.
Evet.
Yani her senesini neredeyse katlayarak kariyerinde üstüne koyarak devam eden bir oyuncu. Daha önce ülkede, ülkemize yolu düşmüş ve devamında tekrar bir Euroleague oyuncusu hüviyetini kazanıp sonra da şampiyonluk namzeti olan Fenerbahçe Beko'da kendine ciddi bir yer bulmuş ve ondan sonra da Euroleague'in artık en değerli oyuncularından bir tanesi unvanını elde etmiş. Geçtiğimiz sezonu Amerika Milli Takımı, yani olimpiyat kadrosunda yer alan Amerika Milli Takımı ile birlikte geçirmiş bir isimden bahsediyoruz.
Evet.
E, olimpiyat altınını alan e, milli takımla birlikte antrenman yaptı koca bir şey yaz boyunca.
Yası.
De, takım içerisinde bir kere şimdi şöyle de söyleyeyim, Türkçeyi bayağı öğrendi. Pek çok şey söyleyebiliriz ama daha çok basketbolla ilgili olan kısmını söylemek istiyorum. Biz deplasmanlara gideriz Okan. Ee, işte uçak iner, e, otele yerleşiriz. Ondan sonra işte bir şeyler yenir. Bir şeyler yendikten sonra saat kaç olursa olsun. on olabilir, on bir olabilir, on iki olabilir gece. Antrenmandan da havalimanına geçmiş oluruz. Antrenman yapılmış olur yani. Nigel salona gider. Ama maçın oynanacağı salona, ama e, ev sahibi takımın verdiği salona veyahut da başka kendi bulduğu salona e, gider. Orada şutlarını atar. Ertesi gün olur. Antrenmana gider. Normal regular antrenmana, olağan antrenmana. Ondan sonra tekrar maç öncesi salona çok erken gider.
Orada şutlarını atar. Bir müzik dinler böyle, bir hoparlörü var, onu koyar. Müzik değişir müzik bu arada şey listesi. Bazen klasik olur, bazen hip hop olur, her neyse. O şutlarını atar mutlaka. Ee, basketbol anlamında bunu söylerim. Yani bu çok değişik bir şey bana göre. Ne olursa olsun. Bunu yapmazsa çok morali bozuluyor. Ee, çok entelektüel bir isim. Kendini geliştirmeye çok çalışır. Ee, çok seyahat eder.
Sürekli geziyor, evet.
Bir günlük dahi izinlerde mutlaka bir yurt dışında yakın bir yerde bir coğrafyayı inceler.
Bazen yurt içinde.
Bazen yurt içine. Ee, kendine göre bir gurme yemek alışkanlığı var. O mutlaka ondan vazgeçmez. Ee, onu çok iyi etüt eder gittiği yerde. Ee, her şeyine çok çok dikkat eden korkunç bir profesyonelden bahsediyoruz. Ee, sözü ben sana burada bırakayım. Benim anlatacağım çok şey var Nigel Hayes-Davis ile ilgili ama e, teknik anlamda e, bunu konu, şey yapalım. Senin görüşlerin daha önemli.
Estağfurullah. Ee, tabii senin başladığın yerden ben de başlamak istiyorum. Nigel ilk Türkiye'ye, Avrupa'ya daha doğrusu Galatasaray'la gelmişti.
Hı hı.
O zaman da Galatasaray'ın koçu, şu anki Fenerbahçe'nin yardımcı koçu Ertuğrul Erdoğan'dı.
Hı hı.
Hatta Ertuğrul Erdoğan'la koç Šarūnas Jasikevičius arasında da çok yakın ilişkiler hep vardı.
Hı hı.
Hatta bir dönem Žalgiris'ten ayrılırken e, koç Šarūnas Jasikevičius Barcelona'ya giderken koç Ertuğrul Erdoğan'ı önermişti e, Žalgiris'e.
Hı hı.
Martin Schiller'in ilk geldiği zaman aslında Ertuğrul Erdoğan'ın oraya gitmesi söz konusuydu.
Hı hı.
O iki arası, ikili arasındaki bu sıcak ilişkiler Nigel Hayes Davis'te de bence daha da güçlenmişti. Çünkü Nigel işte Galatasaray'da çok iyi bir performans gösterdikten sonra iki koçun karşılıklı diyalogların da etkisi, etkisiyle beraber Žalgiris'e transfer olmuştu. Ve orada çok harika bir sezon geçirmişti dört numara pozisyonunda. Ee, işte dört numarada birçok e, işi, birçok görevi yerine getirebilen bir oyuncu olarak. Devamında koçun ardından bir sene sonra Barcelona'ya transfer oldu. Barcelona'ya transfer olduğunda benim belki de koçla ilgili çok nadir eleştirdiğim konulardan biri, Nigel orada hep üç numara oynatmıştı. Hatta ben Pesic onu üç numara oynatırken rahatsız oluyordum. Ya bu çocuğun daha fazla dört oynayamayacağından değil, katkı verdiği yerin dört numara olduğunu daha çok düşündüğümden. Çünkü o zaman topla olan ilişkisi, ilişkisi daha azdı. Şu an çok farklı bir noktada. Ama o zamanlar biraz daha hani bitirici rolde oynaması, yaratıcı rolden daha çok bitirici rolde oynaması onun için daha doğru olur diye düşünüyordum. Orada kötü bir sezon geçirdi ve sonra Fenerbahçe'ye transfer oldu. Burada da ben hep şunu söylüyorum. Fenerbahçe'ye transfer olduğu zaman Fenerbahçe N B A'den Nemanja Bjelica'yı geri getirmişti.
Hı hı.
Ve Bjelica Golden State Warriors'la o sene şampiyon olup ondan sonra Fenerbahçe'ye dönmüştü. Ve Fenerbahçe onun dört numara pozisyonunda, dört numara rotasyonunda düşünüyordu. Fakat işte sezonun başındaki o ciddi sakatlık ve artık devamında bir türlü sahalara dönemeyişi Nigel'ı aslında ikinci dört numara e, rotasyondaki ikinci oyuncudan birinci oyuncuya dönmesine neden oldu. Bu tarz küçük e, E, negatif şeyler, işte her hayırda bir şer vardır lafı vardır ya, her şerde bir hayır vardır, pardon. E, ikisi de olabilir yani.
İkisi de doğru bu arada.
İkisi de doğru. E, Nigel orada e, çok daha fazla sahada kalmaya, süre almaya ve özgüvenini yükseltmeye başladı. Ve ondan sonra biz başka bir oyuncu izlemeye başladık. Hatta işte şu an itibariyle ben bu sezonun başından beri söylüyorum, Euroleague'in en iyi üç oyuncusundan biri Nigel Hayes-Davis. Yani bunu tartışmasız söylemek mümkün. Bence işte bu üç oyuncu da benim gözümde şöyle. Bir tanesi Nunn, bir tanesi Vezenkov, bir tanesi de Nigel Hayes-Davis. Bu yarattıkları verimlilik puanlarından bağımsız söylüyorum. Çok daha önemli skorer oyuncular olabilir ama komple oyuncu olarak baktığımızda, ki biraz önce programa girmeden önce sana söylüyordum.
O çok güzel. Onu soracaktım sana.
Evet, yani bir tane oyuncu seçin ki beş oyuncunun yerine onu kullanabilin. Yani aynı oyuncudan beş tane sahaya sürebilecek olsanız bu oyuncu kim olur? Yani Nigel'ı bir de oynatırsınız, iki de oynatırsınız, üç, dört, beş zaten oynuyor. Yani beş tane Nigel olsa sahada o takım hiç sırıtmaz. Her işi yapabilir çünkü Nigel gerçekten her işi yapabilen bir oyuncu. Biraz önce sen söyledin. Onunla ilgili de bir şey verip ondan sonra biraz benim detaylarıma girmek istiyorum. Gece çalışması, ekstra çalışmalar, işte o şut antrenmanları, kendini geliştirmesi. Zaten ne kadar geliştiğini görüyoruz. Nigel artık otuzlu yaşlarına geldi.
Hı hı.
Yani hani artık çok genç bir oyuncu değil ama gelişime devam ediyor. Obradoviç e, zamanında şunu söylerdi. E, ki o zamanlar çift antrenman yapıyordu Fenerbahçe e, takımı. Obradoviç de çift antrenmanı yaptırıyordu. Maç programı bu kadar yoğun değildi. Ben bazı günler oyunculara off veririm. Gidin dinlenin derim. Bazı oyuncular gider o gün kız arkadaşıyla buluşur, sinemaya gider. Bazı oyuncular da salona gelir bireysel antrenman yapar derdi. O bireysel antrenmanları yapanlar başka bir seviyeye gelir.
Hı hı.
Basketbol için adanmak gerekir. Basketbol sadece günde bir iki saat antrenmanla kendini geliştirebileceğin bir oyun değildir derdi hep. Bunu kimsenin Nigel'a demesine gerek yok çünkü Nigel zaten bu kafada bir oyuncu.
Yapma dersin en fazla ona ama o dinlemez.
Evet, çok çok mu? Ya mesela işte şey konuşuyoruz. Yani bütün maçları oynuyor Nigel. İlk defa işte Efes maçında kadro dışı kaldı.
Hı hı.
Türkiye Ligi maçlarında hepsini oynuyor.
Oynuyor. Oynamazsanız kötü hisseder kendini.
Evet, yani bu kadar maç yoğunluğu içerisinde bu kadar çok sahada kalan, ki onunla ilgili bir çalışmam da var, onu da göstereceğim.
Hı hı.
Bir oyuncunun arada sırada dersin ki dinlenmesi lazım. Ki hatta hatırlarsan şey demişti Nigel. Bir, birkaç maç arka arkaya kazandıktan sonra işte o milli maç arası mıydı? Bir üç günlük ara vardı. Birileri koça mesaj atsın da bize bir tatil versin, ek bir gün tatil versin diye hatırlarsın onu. O ek tatil günlerinde de o işte biraz önce senin söylediğin seyahatleri yapıyor. Bir yeri görüyor, öğreniyor, kendini geliştirmeye çalışıyor. Ee, mümkün olduğu kadar kafayı tazelemeye çalışıyor. Çünkü bu kadar yoğun basketbolun içinde fiziksel yorgunluğu bir kenara bırakalım. Zihinsel yorgunluğun bu kadar yüksek olduğu yerde sağlıklı kalabilmek için kendin için bulduğu bir çözüm. Bence de doğru bir çözüm. Yani hiçbir zaman o seyahatlerden yorgun gelmiyor. Gene çok formda geliyor. Şimdi Nigel'la ilgili Gelelim işin teknik taraflarına. Bu benim şey kısmım tabii.
Evet, hadi.
Ee, bir şekilde hani o, o evet.
Girizgah fazla olduk Nigel yapınca. Girizgah biraz uzun oldu ama normal yani.
Ya zaten Nigel'ı evet yani
Daha da anlatamadık bu arada. Çok daha renkli yanları var. Ama söz sen normal teknik analizine devam et bence.
belki belki de yani bir gün keşke öyle bir şansımız olsa da sırf Nigel'ı sosyal tarafını konuşsak. Yani o, kitap okuması, kediyle ilişkisi, yani bir sürü şeyleri var hakikaten.
Hı hı.
Şimdi Nigel'ı anlatmak hem çok kolay hem çok zor. Çünkü yani bu kadar zaten gözümüz önünde olan bir oyuncuyu anlatmak çok kolay değil. Ama biraz önce söylediğim yerden başlamak istiyorum. Bir koç takımında aynı oyuncudan kaç tane ister sorusunun cevabı aslında Nigel. İstediğin kadar koy, koy Nigel'dan takıma, hiçbir eksiklik olmaz yani. Aksine bunun, bunun haricinde dersin ki e, birkaç tane daha Nigel'ım olsa mı acaba? Çünkü ne yapıyor Nigel? Yani işte normalde dört numara pozisyonda biz görüyoruz değil mi Nigel'ı? Nigel top getiriyor. Nigel e, rebound alıyor. Nigel savunma yapıyor. Nigel hücumun her anında farklı farklı bölgelerde farklı farklı skor üretiyor. Ve bunların hepsini aslında çok kolaymış gibi gösteriyor. Şimdi aslında belki de şuradan başlamak lazım. Geçen sene, belki de e, ilk senesi, Nigel'ın ilk geldiği sene, e, Pierre'le beraber onların forvet rotasyonunda sırtı dönük oyunları Fenerbahçe'nin hücum organizasyonunun ana merkeziydi. Ve Nigel aslında burada fark yaratarak e, ilk e, kendini takım içerisindeki yıldız pozisyonuna yaklaştırdı. İşte mesela o sırtı dönük oyunlar, ondan bahsediyorum. Sırtı dönük oyunlar, e, onunla ilgili bir videomuz da var, hazırsa onu da versinler.
Evet, tabii tabii. Tabii.
Sırtı dönük oyunlar aslında genelde pivotlara e, atfedilen, pivotların daha çok oynadığı, o footwork dedikleri ayak oyunlarının çok önemli olduğu oyunlardır. Hı hı. Bu oyunların herkesin sırtı dönük oyun oynaması mümkün değil. Ya sırtına bir oyuncuyu alıp gücünle e, potaya yaklaştırmak ayrı bir konudur. Ama orada o ayak hareketlerinle e, kendine avantaj yaratmak. Mesela şurada döndüğü pozisyona bir bakın yani. Bu çok zor gibi gözüküyor, ya çok kolay gibi gözüküyor aslında. O ayak hareketlerin sende yoksa, o yetenek ve o bilgi, o fundamental aslında sende yoksa onları yapman o kadar kolay değil. Ama Nigel bunları çok kolay gösteriyor. Çünkü hakikaten hem topla ilişkisi çok iyi, hem ayaklarıyla işte nereden de, mesela şurada bir dönüşü var mesela. Buradaki dönüşü. Rakibini pazara gönderdi. Kendisi çok rahat bir pozisyona döndü ve pozisyonu bitirdi. O kadar rahat ki burada ve bence yani benim diyen pivottan çok daha iyi yapıyor bunları. Ee, işte ancak şeyleri düşünmemiz lazım. N B A'deki bazı yıldızları düşünmemiz lazım o ayak oyunları anlamında. İşte mesela ilk akla gelen Jokic'in, Alperen'in o ayak oyunları. Bence o seviyede ayak oyunları var. Ee, tabii şimdi hücum tarafından baktığımızda E, topla ilişkisinden biraz önce bahsettim. Oyun kurucu bile oynayabilir diye. Nigel sahanın her yerinden topu yere vurarak yüzü dönük bir şekilde potaya gidebilen bir oyuncu. Bir tane de onunla görüntü almıştım onunla ilgili, potaya gidişle ilgili.
Hı hı. Potaya gidiş.
He, potaya gidişle ilgili. Onu da lütfen verebilirsek verelim. Yani bu kadar rahat potaya gidebiliyor olması, karşısındaki oyuncu kim olursa olsun bu arada. İsterseniz bakın şimdi şu e, topu arkasından çevirip yanındaki oyuncunun yanından geçip sonra öbür oyuncunun altından, Mustafa'nın altından turnike atıyor olması, ya bunlar çok kolay gözüküyor. Biz iki sıfır üç boyunda normalde forvet pozisyonunda oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Şu fundamental guard fundamental'ı. Hiç de kolay bir şey değil. O açıdan aslında Nigel'la ilgili anlatmakta zorlanacağımız konu bu. Her şeyi o kadar kolay gösteriyor ki. Hani bu da yapılır mı diyeceğin şeyler Nigel için çok kolay gözüküyor. Şimdi ters eşleşme konusu var mesela. Bu e, şuradan bir örnek vermek istiyorum. Koç Şaras Barcelona'dayken Mirotic'e e, bir ters eşleşme yakaladığı anda şu pası söylemeye çalışıyorum. Bunu Mirotic'le çok oynardı Koç Şaras. Hayes'le de çok oynuyor. Ama burada önemli olan konu şu: bu ters eşleşmeyi yakalamış oyuncu bunu ne kadar çabuk değerlendirebiliyor? Nasıl pozisyon alıyor? Şimdi sen de bir kısa oyun, uzun bir oyuncusun, bir kısa oyuncuyla eşleşebilirsin ama orada bunu doğru yerde, doğru zamanda olduğunu anlayıp pozisyonunu ona göre alırsan o zaman onu sahayı, sahayı, sayıya değiş, dönüştürme ihtimalin daha yükselir. Nigel böyle bir oyuncu. Öyle bir mesafe koyuyor ki eğer pas kalitesi de yüksekse sen hiç zorlanmadan o sayıyı e, potada görüyorsun, rakip potada görüyorsun. Şimdi e, bir de özellikle geliştirdiğini düşündüğüm üç sayılık atışlar var. Bu üç sayılık atışlarla ilgili e, biraz daha fazla zaman ayırmak istiyorum. En son kısmına da savunmayı ayıralım. E, programın en son kısmına. Şimdi Nigel ilk Fenerbahçe'ye geldiğinde, öncesinde de böyleydi. üç sayılık atışlarda yüksek yüzde yakalamış bir oyuncuydu. Genelde otuz beş ile kırk, kırk bir, kırk iki arasında bir yüzde yakalardı. Ama bu şutlar sadece e, sette belirli bir sabit bir noktadayken, ayakları yere sabitken attığı şutlardı. Sonra Nigel bunları değiştirmeye başladı. İşte hareketli şutları atmaya başladı, dribbling üzeri atmaya başladı. Mesela burada dribbling üzerine toplu oynayıp yanında bir rakip oyuncu varken el üstünden kaldırıp atıyor. Eskiden ceza şutörüydü. Sonra bunları geliştirmeye başladı. Hatta bununla ilgili benim geçen senenin başında, bu sene değil, geçen senenin başında dikkatimi çeken bir şey vardı. Çok acayip şutlar deniyordu. Böyle hiç daha önce alışagelmediğimiz işte o perde çıkışı, ben hep şey söylerim. Rodrigue Beaubois şutları derim bunlara. O kadar hızlı ve hareketli gelir ki perdenin arkasından çıkıp e, birden kaldırıp atar. Bunun için vücut koordinasyonunun çok iyi olması lazım. Çok iyi bir zamanlamayla yükselmen lazım ve çok iyi bir noktada topu elinden çıkartman lazım. En zor şutlardır bunlar üç sayılık atışlar içerisinde.
Hatta mümkünse onunla ilgili bir grafik hazırlamıştım. Ee, bir onu verelim, verelim. Nigel'ın üç sayılık atışlardaki değişimi. Şimdi e, bu biraz önce bahsettiğim bu senenin değil, geçen senenin başı. Itoudis'in ikinci senesi. Nigel acayip şutları zorlamaya başladı dediğim şey. Ee, normal sezonda elli sekiz tane e, şut atmış, üç sayılık atmış. Bunun ilk on bir maçta elli beşte on üç sokmuş, son on dokuz maçta doksan beşte kırk beş sokmuş. Yani ilk on bir maçta yüzde yirmi üç ile atarken son on dokuz maçta yüzde kırk yedi ile atmış. Şimdi sezon ortalamasına baksan yüzde otuz sekiz görüyorsun. Normal, Nigel yüzdesi. Ama sezonun başına bak, sezonun ilk on bir maçına yüzde yirmi üç ile atıyor. Niye yüzde yirmi üçe düştü? Çünkü o şutları denemeye başladı. Kariyeri boyunca hiç olmayan o şutları denemeye başladı. Çok zor şutlardı onlar. Ben diyordum ki Nigel sen niye bunları atıyorsun? Bunlar senin şutun değil ki diyordum ama biraz önce senin söylediğin şey aslında Nigel yapıyormuş. Çalışıyormuş o şutları. Kendini o konuda öyle bir geliştirdi ki işte yüzde yirmi üçle başladığı sezonu yüzde kırk yedi ile bitirdi. Şimdi sezonu yüzde otuz sekiz ile bitirdi deyip arkanı yaslanmak doğru değil. Buraya baktığında Nigel'ın ne yaptığını görüyorsun. yüzde yirmi üçten yüzde kırk yediye çıktığını görüyorsun. Sezon içinde o riski alarak, hani işte bazı oyuncular, hani ben Şaras için söylemiştim ya bu sezon risk aldı diye. Risk alarak gelişirler. O şutları attı, kaçırdı ama koçları da ona güvenmeye devam etti ve şutları atmaya da devam etti. Savunmasına döneceğiz ama Nigel'la ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Buraya dönmüşken tablolarla ilgili bir grafiğimiz daha var. Nigel'ın ne kadar çok oynadığı, ne kadar çok sahada kaldığı ile ilgili. E, iki buçuk sezon oldu Volkan, hı hı. Fenerbahçe'de izlediğimiz. Nigel sadece dört maç kaçırdı. Ve bu maçlarda işte mesela iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu. Normal sezonu yirmi dokuz dakika ortalamayla oynamış. Playoff'larda otuz sekiz dakika sahada kalmış ve sadece hiç maç kaçırmamış. Kaçırdığı maç sayısı sıfır. İkinci sezon iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu normal sezon otuz bir dakika, playoff'lar otuz dört dakika. F dördün ilk maçında, ikinci maçı saymıyorum çünkü yarı finalde elendik. F dördün ilk maçında otuz iki dakika sahada kalmış. O sezon sadece dört maç kaçırdı. Bu sezon otuz maçın otuzunda da sahada kaldı. Hepsini ilk beş başladı ve ortalamada da zaten otuz dakika, otuz bir dakika e, sahada kaldı. Böyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani insanüstü bir performans koyuyor aslında sahaya. Sadece istatistik tablosuna verdiği işte sayı, asist, rebound, top çalma istatistikleri değil. Sahaya öyle bir direnç koyuyor ki, öyle bir efor koyuyor ki hiç mi eleştirmeyeceksin diyebilirsin. Ben her oyuncuyla ilgili bazı negatif tarafları da söylüyorum. Nigel'ın son sezon biraz pas e, Pasa bakış açısı, pas verme şekli biraz değişti. Yani eskiden daha çok pozisyon yaratan, sahayı çok iyi görüyor bu arada. Sahayı görmekle ilgili hiçbir derdi yok. Bir oyuncu, oyun kurucu kadar sahayı görebiliyor. Mesela potaya, turnikeye giderken üç sayılıkta dışarıda bekleyen bir arkadaşını görüp ona pas atabiliyor. Ama bunları biraz daha az kullanmaya başladı. İşte geçen sene elli sayılık bir performansı var biliyorsun, euroleague sayı rekorunu kırdığı.
Hı.
Böyle bir sayı şeyi geldi e, Nigel'a. Biraz daha fazla skor yapma şeyi geldi. E, o nedenle ben biraz daha sanki işin bu tarafını geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bence yirmi sayı atıp iki asist yapacağına on beş sayı atıp altı asist yapması Nigel'ın gerçek performansını daha çok yansıtacak bir şey. Yanında işte beş altı tane reboundla beraber. Şimdi son bölümde savunma demiştik. Çünkü hı hı. savunma da bence Nigel'la ilgili çok ekstra. Mesela top çalmalarla ilgili bir e, video hazırlamıştım. Ona hı hı. da bakalım. Yani o kadar zeki ki Nigel, pasın nereye gideceğini veya nereye elini sokması gerektiğini çok iyi biliyor. Yani işte bu hep de söylerim ben, top çalmaya yönelik hareketler aslında riskli hareketlerdir. Topu çalamazsan rakibin seni eksik bırakır.
Tabii. Tabii.
Ama Nigel orada okuyor savunmayı. E, pasın nereye gideceğini tahmin ediyor ve oraya elini uzatıyor. Veya işte burada Nando De Colo gibi bir oyuncudan arkasından topu çalabiliyor. E, yani sadece tabii birebir savunmalardan, e, kısanın karşısında kalmasından, uzunun kalması, karşısında kalmasından sadece bunlardan bahsetmiyorum. Her yerde Nigel bir şey yapıyor. Mesela işin blok tarafı. Bloklarla da ilgili bir şey hazırlamıştım. Birkaç tane de blok görüntüsü koymuştum. Öyle zamanlamalarla öyle bloklar yapıyor ki benim diyen oyuncu yapamaz onu. Ama bu fiziksel avantajlarıyla yaptığı şeyler değil. Daha çok oyun bilgisiyle, e, nerede müdahale etmesi gerektiğiyle ilgili. Yani şimdi önümüzde bir paket var. Hakikaten birden beşe kadar her pozisyonda oynatabileceğiniz, çalışkan, kendini geliştiren, oyuna, basketbola saygısı çok yüksek ve takım için e, vazgeçilmez oyunculardan biri. Mesela işte geçen hafta o e, radyo programında bana dediler ki hangi oyuncu en kritik olacak? Monaco maçında en kritik pozisyon Nigel Hayes-Davis demiştim. Çünkü aslında takımın geneline bakalım. Bir tane yerine konulamayacak oyuncu seç desek hepimiz Nigel'ı seçeriz. Hakikaten performansından bağımsız. dört numarada seni çok tatmin edecek başka bir oyuncu var mı Fenerbahçe Beko kadrosunda? Melli dört numarada oynuyor, beş numarada oynuyor ama Nigel'ın e, formatında bir oyuncu yok. bir numarada da var, iki numarada da var, üç numarada da var. Nigel böyle bir oyuncu ama bence hangi takıma giderse gitsin, sadece Fenerbahçe için değil, tüm Euroleague için böyle bir oyuncu. Ona sahip olduğumuz için çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum.
Okan ağzına sağlık. Ee, Nigel Hayes-Davis'le ilgili hani daha da uzun programlar yapılabilir.
Biraz sıkıştırılmış oldu, evet.
Daha bu biraz tabii e, bizim programımızın formatı gereği daha komple, dediğim gibi sıkıştırılmış ve e, daha teknik anlamda e, süslenmiş ve teknik anlamdaki satırların altı doldurulmaya çalışıyor. Nigel Hayes-Davis çok renkli bir kişilik.
Ve az önce bahsettiğimiz özelliklere de sahip. Ama e, bu, ışı, bu konuştuklarımızın ışığında Nigel Hayes Davis'i değerlendirmek e, çok daha keyifli olacak.
Evet. Onu izlemeye doyamıyoruz, öyle diyelim.
O denli diyorsun.
Evet.
Peki. Ee, sevgili basketbol severler, Nigel Hayes Davis'i mercek altına özgü olan o formatta değerlendirmeye çalıştık. Teknik analizlerini yaptık, e, detaylarını aktardık, renkli kişiliğinden bahsettik. Ee, özellikle o teknik anlamda konuştuğumuz detaylar üzerinden onu canlı veya televizyondan seyrederseniz basketboldan daha fazla keyif alacağınızı düşünüyoruz. Şimdilik hoşça kalın.